Ha Saltuk. Evet. Çok iyi oldu söyledin kardeşim. Kunter yanımda şimdi. Söylerim ben ona. Yok yok sakin şimdilik. Hadi görüşürüz kardeşim. Kunter, sana çok kötü bir haberim var lan. Oğlum biri Aynur'un bilgisayarını çökertmiş. Virüs atmış vicdansız hacker'ın teki.
Aman tanrım. Aynur iyi miymiş?
Yok kardeşim. Yalın ayak sinirden bilgisayarına tepik atmış. Sağ serçe parmağına kan oturmuş. Sen de hala burada bizimle oturuyorsun. Gidip yarine destek ol biraz. Yürü. Kan gitsin ilişkinize az. Zaten çift olarak spazm geçirmiş gibi takılıyorsunuz lan.
Yarimin bilgisayarına virüs atan hacker'ı bulacağım. Kırık C D ile kovalayacağım onu. Yakalayınca da kontrol alt delete yapacağım hafızasını. Çekil.
Yalancılık yaptın değil mi? Konuşmuyordun Saltuk'la.
He. Kontür sorgulamayı aradım. Sonra da bizim Çitlenbek'le konuşuyor gibi yaptım işte. Gel yarim boş ver. Ben sana kümeleri anlatayım şöyle baş başa hem de. Bak şimdi. Bu A kümesi. Bu da B kümesi. A kümesinde beş tane tavşan var. B kümesinde de yedi tane abaküs.
Hanım, hadi biz içeri gidelim de çocuklar rahat rahat çalışsınlar.
Olmaz, otur oturduğun yerde. Bak küçük yavur kızı nasıl güldürüyor. Eğer biz içeri girersek gel sana bir şey göstereceğim diye kömürlüğe indirir. Al başına belayı.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ben Komiser Atilla. Küçük Bey'in ifadesinde bazı çelişkiler saptadım. Fazla kalmayacağım. Çelişkileri giderip gideceğim.
Ya polis amca bak yeter bizi zan altına soktun ha. Daha önce de kamuya isyan ettim yine ederim.
Sakin ol genç adam. O gün halı sahaya gittiğini söylemiştin. Ama gitmemişsin. Ayrıca arkadaşın Saltuk'u da sorguya aldık. Önce sustu, sonra aklına bir fikir gelince her şeyi anlattı. Saltuk'un annesinin kredi kartını ödemişsin. Hangi parayla ödedin?
Lan küçük yavur, parayı sen mi aldın?
Zekai gerçekten anlatsana, sen nasıl ödedin Saltuk'un kredi kartı borcunu?
Ya tamam ya. Bakın benim zaten kenarda köşede biraz birikmişim vardı. Dedeme anlattım durumu. E o da anlayışla karşıladı. Biraz da o yardım etti. Aldım parayı Saltuk'a verdim.
Evet, ben verdim.
E, kosnik herif, bebeğe para veriyorsun, niye bana demiyorsun ha?
Ay sen anlamazsın adam, onlar genç, böyle bata çıka öğrenecekler hayatı işte.
Peki efendim, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hadi bakalım siz dersinize.
Tamam dedeciğim.
Hadi gel bize gidelim.
Nazan, tedavi sürecinde her gün senin de böyle hastaneye gidip gelmek isterim ama çok görevim var. Gerçi en sevdiğim görev Nazan kocalığı. Huhu! <laughs> Baba olunca dört görevim olacak. Allah'ım ne kadar hızlıyım ben ya. Hop durdur Mürsel.
Aman yedi görevin olsa ne olur? Sen hepsinin altından kalkarsın aşkım. Ya Mürsel, şu hastane belgelerini versene be. Benim rahatsızlığımın bilimsel adı neymiş çok merak ettim. Hayır, çocuğun olmuyor kısmını duyunca aktım çıktım ya ben.
Olmaz. Yani ben zaten biliyorum senin hastalığın bilimsel adını. Senin hastalığın şöyle çocuğun dolmuyor. Yani no vitamin no kids. Bu. Neyse işte alayım geleyim iki tane salep şöyle tarçınlı sıcak sıcak içelim ha.
Tamam.
Oha!
Mürsel Bey. Salepler üç olsun. İfadelerinizde bir çelişki saptadım. Ümran Bey'in abisi yok.
Ta! Ta!
Mürsel sen yalan mı söyledin polise?
Ta! Yok kurabiyem. Demek ki kandırmış beni Ümran Bey kardeşim var diye. Stresim çıktı. Ben gideyim kendimi bir doktora göstereyim.
Ben sizi doktora gösterdim. Hiçbir şeyiniz yokmuş. Ama Nazan Hanım'ın tedavi parasını trink keş ödemişsiniz. Parayı nereden bulduğunuzu gizlemek sizi strese sokmuş olabilir. Bence anlatın, stres stres kalmaz.
Ya Mürsel, mantıcıdaki parayı sen mi aldın?
Dur kurabiyem, kendine mukayyet ol. Tedavini düşüreceksin. Anlatıyorum. Sakin. Atilla Bey, şimdi biz Nazan'la sürekli çocuk yaptık. Nasıl ama biliyor musunuz? Yapıyoruz, yapıyoruz, yaptık, yaptık. Sonra bir baktık etrafımızda çocuk yok. Dolmamış çocuğumuz. Gittik doktora dedik, nerede bizim çocuğumuz? Dedi, dolmuyor. Ama tedavisi var. Fakat dedi, sigorta karşılamıyor dedi parayı. Ben de Nazan duymadan gittim. Bankadan kredi çektim. Ta, hayırlı işler. Çocuk kredisi alacağım ben ama.
Nasıl? İhtiyaç kredisi mi?
İhtiyaçlarımı bir şekilde karşılıyorum ama çocuk olmuyor. Tedavi için para lazım.
Sizi şöyle müdür yardımcımızın yanına alsak?
Tamam.
Buyurun imzalayın.
Bu aralar hep belge imzalıyorum. Hop, çocuk belgesi imzalayana kadar.
Ah canım. Ay Mürsel. Sen beni üzmemek için söyleyemedin değil mi?
Nazan, seni üzmemek için hapse bile girerim ben.
Ay ama o zaman ben daha çok üzülürüm yine.
Ama o zaman da çıkınca sevinirdin. Çocuğumuzun doğumuyla birlikte çıkardım. Hop, aynı anda çıkmış olurduk yavrumla.
Alo, oğlum bir araştırın bakayım. Mürsel Koçak kredi çekmiş mi?
Ya baba! Bak mantıcıya gidiyorum, bulaşık yıkıyorum. Buraya geliyorum, eski eşyaları temizliyorum. Yani var ya, bana takmaya çalıştığınız o altın bilezik her neyse ben onu bozdurur yerim ha. Bıktım artık canım.
Sus la tohumluk. Sana tarihteki en imanlı işi yaptırıyorum işte. Temizlik. Ders olur hem de sana.
Yeter artık baba ya. Ha, beni bunca zaman şımartıp son günlerde böyle terbiyelemene gönlüm razı olmaz benim. Benim de kendime göre oturmuş bir kişiliğim var.
Sur dibinde at kesen adamın kişiliği mi olur lan? Bulaşıkçılık, yalaşıkçılık. Zaten senin mesleğin. Al o yerdekini paraya çevir.
Merhaba Ekber Bey.
Merhaba efendim.
Ben komiser Atilla. Bu mantıcıdaki hırsızlık olayını soruşturuyordum. Ve oğlunuz Bilal'in ifadesinde çelişkiler saptadım.
Yok be amirim. Ben çok net ifade verdim ya. Asıl ifadesinde çelişkiler bulunduran Müfik. Kendini ifade edemiyor.
O gün annenin evine gidip fritöz yıkamamışsın. Bir de bir nedenden ötürü babana para ödemişsin. Nereden buldun o parayı?
Konuş lan gavruk. O parayı nereden buldun? Yoksa mantıcıdan mı çaldın ha?
Of, çalmadım baba ya. Ah, hayır. Eski bir alışkanlığım sayesinde elde ettim sana verdiğim meblağı. Şimdi şöyle oldu. Ben o gün mantıcıdan haftalığımı aldım. Çift kat.
İste abi.
Tek.
İste abi.
Hı? İstesem mi? İstemesem mi? Asverili çıktı mı?
Hadi be Bilal, durdurak oldun. Hadi be Bilal.
Acaba istesem mi, istemesem mi?
Hadi Bilal ya, hadi kardeş ya. Oo. Ha, bir de yemek söyleyelim. Atıştırırsın arada bir ha.
Siz de yiyecek misiniz? Ha, yiyecekseniz söyleyeyim, bir şey söyleyeyim. Ha, söylesene mi?
Lan!
Hile mi yapıyorsun lan dümbük?
Ben kumar masasında bile yapmam hile. Koş lan koş! İşte böyle. Yani bana inanmıyorsanız isterseniz gidin o kumar masasındaki müşterilere sorun. Gerçi muhtemelen beni arıyorlardır. Bu yüzden şaşırtmacalı sorun.
Lan gavruk! Kaç defa sana söyledim kumar oynama karı kıza git demedim mi?
Ya baba, karıya kıza gidince doygunluk oluyor diye gitmiyorum karıya kıza. Hani kadifeden kesem olur diye maazallah hani.
Ulan yürü evdeki bulaşıkları da yıkayacağım. Yürü lan depoya, yürü lan depo, yürü lan depoya, yürü lan.
Ya.